Sevgili seyirciler, futbol sezonu bitti ama futbol sezonuna dair konuşulacak çok şey var. Biz de Türkiye futbolunun e, uluslararası anlamda çok önemli isimlerinden bir tanesiyle İtalya'dan İngiltere'ye dünyanın birçok yerinde futbol oynamış ve çok başarılı bir kariyerle e, teknik direktörlüğe geçen ve bugün Başakşehir'in teknik direktörlüğünü yapan Emre Belözoğlu ile konuşacağız. Kaptan mı diyeyim, hocam mı diyeyim? Ben seni görünce ne diyeceğim bilemiyorum, biliyor musun? Yani ne kadar çok güzel sıfatın var aynı zamanda yani.
Estağfurullah abi.
Hangisini daha çok seviyorsun?
Ben seni görünce aynı duyguları hissediyorum.
<laughs> Hangisini daha, <laughs> hangisini daha çok seviyorsun?
O girişi ben yapacaktım.
Kaptan mı hoşuna gidiyor, hocam mı daha çok hoşuna gidiyor? Hocalık da şimdi mesela senin genç genç şeyler için, böyle teknik adamlar için böyle bir şeydir ama hani.
<laughs> Hocam. Kaptan evveliyatı biraz uzun. Hocamın daha böyle yeni, çıtır iki senelik. O yüzden kaptan daha hoşuma gidiyor. Sen zaten kardeşim diyorsun, Emre diyorsun.
Canımsın.
Hepsi yetiyor.
Ee, nasıl bir sezondu? Yani sadece Başakşehir için değil, genel baktığında Galatasaray'ın şampiyonluğu, rekabet.
Galatasaray'ın hak ettiği bir şampiyonluk yaşandı bence bu sene. Bizim adımıza sezona çok iyi başladığımız Avrupa Kupalarında on üç maç, ona yakın galibiyet, özür dilerim dokuz galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyet. Çok önemli bir bence Avrupa kariyeri oldu hepimiz adına, Başakşehir adına. Ligde bir on puan daha toplamamız gerekiyor diye düşünüyorum. Ama Dünya Kupası arası kolay bir ara değildi. Bütün takımlar için, bütün sporcular için, bütün kulüpler için. Sonrasında ne yazık ki ülkemizdeki deprem felaketi.
Evet.
Hepsi bence bizi bu anlamda biraz puan kaybetmemizde e, vesile olan konulardı. Ama tabii sahanın dışı konular bunlar. Onu yönetmemiz de gerekirdi. O da bizim eksimiz. Ligde bir on puan daha toplayabilirdik. Yine geçen sene altmış beş puan toplamıştık. Bu sene altmış üç puan topladık. altmış iki ya da altmış üç, özür dilerim. Ee, kötü bir sezon değildi. Daha iyisini yapabilirdik ligde. Ama bu sene itibariyle baktığınızda Galatasaray'ın hak ettiği bir şampiyonluk var.
Ee, şimdi Başakşehir'in Galatasaray maçına kadar aslında çok az gol yiyen bir takım. Galatasaray maçında bütün sezon boyunca yemediği golün hepsini bir maçta yedi. Ne oldu orada?
Yani bizim adımıza baktığınızda çok <clears throat> kötü senaryoyla başlayan bir maç. İlk yarısını izleseniz ya da bir teknik adam gözüyle maçın tamamını izleseniz yedi gollük bir maç yok ama her gelen atağın gol olduğu, ne yazık ki oyunun içinde bu gerçekleri de kabul ettik, bu mesleğe başlayacağız diye. Karşımıza da e, aslında Candaş abi baktığımda kariyerimde yirmi iki sene futbolculuk, üstüne iki sene e, teknik adamlık, belki kariyerimin benim adıma en zor günüydü o gün. E, oyuncularım adına da belki en zor günüydü. E, fakat futbolun içinde bunlar var. E, bundan da kalkmasını bence takım becerdi. Daha sonra e, önemli işler yaptı takım. Ama o maç özelinde değerlendirme yapmamız gerekirse e, maçın e, ilk golünü yedik, ikinci golünü kırk üçte yedik, üçüncü golünü kırk beşte yedik.
Evet.
Devre, devre arasına girdiğimizde Galatasaray'ın kalemize üç tane şutu vardı. E, bir tanesi kendi kalemize attığımız goldü. Bence oyunu yine tutmaya çalışan, oynamaya çalışan taraf bizdik. İkinci yarı bizim yaptığımız hamlelerin karşılığı hiçbir şekilde olmadı. Galatasaray yine her geldiğini gole çevirdi. Ee, Benim kariyerimin en kötü günü diyebilirim.
Öyle mi?
Öyle.
Maçtan sonra tanımış oldum kimlerle çalıştığımı dedin. Futbolculara yönelik sert bir eleştiri de oldu.
Oyunculara öyle demedim aslında. Orada bir şunu söylemek istedim. Ben orada oyuncuları hedef göstermek benim tarzım değil. Oyuncu olduğum dönemde de, teknik adam olduğum dönemde de genelde oyuncuları kapsayan ama bu mesleğin çok ciddi bir meslek olduğunu vurgulamaya çalışan bir insan oldum. Çünkü futbol gerçekten benim hayatımın merkezinde. Futbolculuk da kolay bir meslek değil. Teknik adamlık çok çok daha zor bir meslek. Ben orada şunu söylemek istedim. Biz çok iyi bir sezon başlangıcı yaptık. Avrupa Kupalarında birçok takımı eleyerek buraya geldik. O maçtan üç hafta önce Beşiktaş'ı deplasmanda yendik. Ama bazen oyuncu grubunu o dinamiklere hazırlamak bizim görevimiz. Demek ki biz çok iyi işimizi yapamadık. Ben bize, bize hepimize nerede durmamız gerektiğini, nerede ne yapmamız gerektiğini gösteren bir maç oldu demek istedim.
Hmm.
Yani orada seviyemizi gösterdi derken aslında oyuncularımı öne atmak, oyuncularımı bu anlamda eleştirmek değildi. Çünkü
Ama bir şey söyleyeyim mi? Yani oyuncuların da çok eleştirilecek gibiydiler ya. Yani ben futbol izleyicisi olarak söyleyeyim. Bu kadar direnç göstermeyen ikinci yarıda, bu kadar yani şimdi Başakşehir şampiyon Başakşehir. Yani Başakşehir'in bir sıfatı var. Sıradan bir takım değil. Ee, oyuncuların baktığın zaman aldıkları paralara, oynadıkları takıma, yani bu dirençsizlik aslında eleştirmeyi hak eden bir dirençsizlik ama tabii sen onu diyorsun ki soyunma odasında yaparım ben onu.
maç, maç özelinde değerlendirmeler yapmak lazım. Her maçı senaryolaştırıyoruz biz Candaş abi. Bu maçın özelinde yani yedi sıfırlık gerçekten bizim adımıza, biraz önce de söyledim, benim kariyerimin en zor günüydü belki de. Yani ben iki üç gün çok e, farklı duygular yaşadım ki bence sezona mükemmel bir başlangıç yapmış bir takım var. Çocukları her şeyi yaptılar. Avrupa kupalarına giderken biz Belçika şampiyonluğunu eleyip gittik. Yani Netanya ile oynadık kırk beş derecede. Oradan o mevsimde çıkabilecek bir tane Türk takımı yoktu. Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe dahil. Biz çıktık oradan.
Tabii.
Yani oyuncular çok iyi iş yaptı ama <laughs> futbolun böyle bir ne yazık ki e, gerçeği var. Manchester yedi yiyor. Bakıyorsunuz gidiyor e, Paris Saint-Germain gibi takım dört sıfır rövanşında beş yiyor.
Tabii. Yeniliyorum.
Oyunda var bunlar. Benim alışkın olduğum senaryolarımı kesinlikle değil. Bunun altından kalkmam gerekiyordu. Bence yine üstünden gelecek performansla oyuncular gösterdi. Ben e, dersler çıkardığım bir gece yaşadım o gün. Her anlamda maç öncesi, maç sonrası. Futbolun içinde bunlar var ama her günün bir sabahı var. Sabah uyanıyoruz. Varsa nasibimizde uyanıyoruz ve hayata yine tutunuyoruz. Bizim mesleğimiz bu.
Şeyde ne söyledi çok merak ediyorum. O maç bitti. Soyunma odasında oyunculara ne söyledi?
Ya genel anlamda bize yakışmadı. Ben ben bu kadar sakin söylemem.
Bunu nasıl söyledi? Sakin mi?
<laughs> Onu söyleyeyim. Sakin de e, olduğum dönemler vardır. <clears throat> Birçok kez agresyonum yüksek olması gereken dönemlerde ama o maç özelinde değerlendirmem gerekirse benim de kariyerim için çok e, baktığınızda e, İlk defa başıma gelen bir şey. Benim de kontrolü kaybetmeme vesile olacak bir skor var. O yüzden çok yumuşak olduğumu söyleyemem oyunculara karşı.
F- Kupa finali nasıl geçti? Kupa finalinde de sanki Başakşehir böyle o oraya gelmiş ama böyle yorgun argın gelmiş oyuncular. Şimdi ben çok da eleştirmek istemiyorum ama hani ben bu sezon Başakşehir'den çok Emre Belözoğlu takımı şeyi havası almadım.
Bizim yani neye göre bakıyoruz?
Özellikle ikinci yarıda yani.
Biz şimdi ikinci yarıda evet o dalgalanmaları yaşadık. Ee, biz ligin en çok maç yapan takımıyız. Yani kupa finalinde biz oynadık Fenerbahçe ile beraber. En çok maç yapan takım biziz.
Evet.
Ee, sezona başladığımız kadrodan e, dokuz tane oyuncumuz bizden ayrıldı. Herkesin gözünde bir sezon başıyla alakalı bir fotoğraf var.
Tabii.
Burada e, oyuncu profilleri, Başakşehir'in geçmişinde e, yaşamış olduğu şampiyonluk, Okan Hoca ile beraber Avrupa Kupalarında gittiği bir süreç var. Keza Abdullah Hoca ile dört sene şampiyonluğu kovalamış bir takım. Yani Başakşehir kendini bu ligin en önemli dört takımından sonra hep bir yerde konumlandırdı.
Tabii. E öyle de.
Biz de öyle devam ettik. Yani biz belki üstüne çok fazla bir şey inşa edemedik.
Tabii. Ama şöyle ettin, küme düşüyordu takım sen aldığında.
Ya işte ona nasıl baktığınız önemli. Ben hiçbir zaman,
Nasıl bakayım yani, şampiyon takım küme düşüyordu bayağı.
yani futbol böyledir.
Kaçıncıydı Emre sen geldin?
Şampiyonlar Ligi biz geldiğimizde Başakşehir on altıncıydı.
onuncu hafta mıydı?
sekiz maç.
Ay onuncu hafta mıydı sen gel?
dokuzuncu hafta geldik biz.
Yok.
altı mağlubiyet, iki galibiyeti vardı.
Tabii. Küme düşüyordu bayağı Başakşehir ya.
Esas bir sene önce o sıkıntıyı çok net yaşadı Başakşehir ki Şampiyonlar Ligi oynadığı süreçtir o.
Tabii.
Yani Şampiyonlar Ligi'nde oynayan bir takımın küme potasında yaşadığı bir ne yazık ki kötü bir süreç yaşamıştı. Takım oyuncuların özgüveni kaybolmuştu. Biz geldikten sonra da mevcut kadroyu elimizden geldiğince en iyi şekilde kullanmaya çalıştık. Geçen sene dördüncü, bu sene beşinci olduk. Yine biz aslında tepede Avrupa Kupalarına geçmişe baktığınızda ilk beşte olan takımların hepsi Avrupa Kupası'na katıldı. Ne yazık ki iki sene önceki toplanan puanlardan dolayı bu sene ligin beşincisi Avrupa Kupası'na katılamıyor. Bunun sıkıntısını yaşadık.